Birbirinden etkileşmeyecek şekilde, yani o birbirini bozmuyor. Her yerde kontrol var. Bir kopya yapıyorsun. Mesela bakıyor hücre içinde bir tane yanlış protein var. Bir tane amino asidi yanlış. Hemen bakıyorlar, o yanlış katlanıyor. Bu sefer diyorlar ki sen kimsin ya? Hemen götürüyorlar, onu parçalayan bir şey var. Makine var. O makineye veriliyor, öğütülüyor, parçalıyor onu. Amino asitlerine parçalıyor yeniden kullanılsın diye. Evet arkadaşlar, şey bu şekilde. Yani şu RNA, DNA bunların hiçbiri, yani bu iki tane karbon işte hidrojen zaten CH4, NH3. Şuraya bir NH2 bağlanmış. İşte CHO, H2O filan verdin. Şuraya bir OH bağlanmış. Şuraya hidrojen bağlandı diyelim. İki tane karbon birbiriyle bağlandı. Ha bu ortaya çıktı. Ya bu o kadar basit bir şeydir ki bu çok normal olabilecek bir şeydir. Bir de bu ama bir sürü amino asit ve başka amino asit olmayan başka bir sürü kimyasalların içinde böyle çamur şeklinde bu şekilde çıkıyor ortaya. Aa diyorlar tamam, evrim, Allah'a gerek kalmadı. O nasıl gerek kalmadı? Bütün bu işler nasıl olacak? İşte bir tane RNA işte diyelim enzim olarak da görev gördü. Zaten o yani şu splice olan şeyde protein düzgün tutuyor birçok defa. RNA kesiyor mesela. O zaten düzgün duruyor. Orada RNA'ya gerek olmamış. Aha diyorlar ribozim. RNA enzim olarak da görev gördü. Hemen böyle şey kuruluyor böyle. Diyor ki buradan diyor RNA enzim görev gördü. Oradan diyor DNA'ya da gitmiş olabilir. Ya hücre nasıl oluşsun? Ha bir de şey olay var. Onu da bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar bunlar gene diyor ki işte bir ilkel diyor bir hücre, öyle bir yapı. Hiç öyle bir şey yok kainatta. Yani şu anda hiç öyle gösterebildikleri örnek bir şey yok. Bunlar ne gösteriyor? Ya mesela salata yaparken de hani o salata yağ su karışıyor ya, onun içine bir su kabarcıklar oluyor ya yağda. Şimdi o kabarcıklar oluyor, aha diyorlar ilkel hücre. Hatta o kabarcık, yağ kabarcıklar birbiriyle de birleşebiliyor. Aha büyüdü, aha bölündü. Şimdi bazıları demiş ki ya bunların içine demiş. Şimdi bakın kasıtlı olarak. Bunların içine diyorlar, hele bu enzimlerden koyalım. Böyle bir deneyler yapmışlar. Burada bakayım bir yere yazmıştım isimleri. Bakayım nerede yazdım ya. Ha, 2005 yılında bu Szostak, bu nasıl okunuyorsa Jack Szostak, bu şahıs bu şekilde işte böyle yağdan sudan o çeşit şeyler, bu kabarcıklar, bunların içine ribozim doldurmuş. Diyor ki bakalım ne olacak diyor. Ribozim yani enzimi, kendi hazır enzimi dolduruyor bunun içine. Şimdi bakıyor bu böyle bir defa iki defa bölündü. Her bölündüğünde azaldı ribozim.
Ondan sonra işte birkaç defa bölündükten sonra azalıyor. Ondan sonra işte suyun içinde o bir şey yok olup gidiyor, karışıp gidiyor çevreye. 2015 yılında Hollanda'da, bu da gene Lecom nasıldı? Lecomendox gibi bir şeydi bu, böyle yazarken bu kalemin ucu şey güzel yazamamışım. Bu da gene çeşitli enzimler dolduruyor. Bu çeşit kabarcıklar içine. Yani o çeşit şeyler yapıyor böyle lipitten işte vesaire. Enzimler dolduruyor. Ya bu da birkaç defa bölündükten sonra içindeki şey azalıyor enzimler. Sonra enzim ekliyor. Yani yeni bir şey olacak mı diye. Sonra gene bir şey olmuyor ki. <coughs> Yani şu su kabarcığı da hani o salata şeyi içindeki o suya o kabarcık ne olacak ki? Bölünse birleşse ne olur ki? Bakıyorum bir iki bölündü. İşte enzim gittikçe azaldı. Ondan sonra etkisizleşiyor. İşte o çevredeki işte su, diğer kimyasallar onlara karışıp kaybolup gidiyor. Şu deneylerden de bir şey çıkmıyor. Yani bunların şeyi o, diyorlar ki işte böyle yağ, hani su içinde bir kabarcık oluyor ya, diyorlar ki aha diyorlar ilkel hücre. Yahu hücrenin duvarı o kadar seçicidir ki her şeyin hücrenin içine girmesi çıkması. O kadar seçicidir ki bak onunla ilgili de bakayım şuradan bir şey göstereyim size. Neyse bu şeyleri göstermiştim daha önce zaten, o hücre duvarı, onun şeyini. Ha, biyolojik membranlar. Bakın biyolojik membranlar nasıl bir şeydir? Bu şekilde proteinler vardır. İşte kolesterol, bu şey, işte bu fosfolipid mesela, fosfat dışında böyle fosfor kafa, fosfat kafa. Lipid bu su geçemiyor. Bu lipid sudan kaçıyor. İşte bu işte dışarıyla o su var hücre dışında da hücre içinde de şu şekilde işte proteinden sadece dışarı açılan, sadece içeri açılan bu şekilde yapılar var. Bakayım. İşte bu transmembran proteinler vesaire var. Bir de lipidden şeyler vardı ya. Bakayım nerede o? Şu şekilde içeriden bir işte proteinden bir yapılarla desteklenmiş o duvar. Deminden beri gösterebildim mi ya? Şu hücre duvarındaki yapılar bakın şunlar. İşte proteinler, şunlar bunlar. Bunların içeriden mesela bağlantı var. Şu protein bu bir uyarılar, bir olaylar başlatıyor.
Şunlar, o resimler görünsün. Yani bir hücre duvarı öyle şeyle anlatılacak. Yani o öyle bir işte yağ su içine almıyor, öyle bir yağ kabarcığı. Aha diyorlar ilkel hücre oluştu. Ne olur ki yani o yağ kabarcığı içine su almasa ne olur? Seçici olarak alacak ve içeride bütün şu metabolizma olacak. İşte bütün şu karmaşık işlemler olacak. Şu karmaşık işlemlerin bir hücrenin içinde bu karmaşık işlemlerin olmasına inanma. Ya şimdi bu mesela 19. yüzyılda hücre çok bilinmiyor ne olduğu. Bu her şey 1900'lerden sonradır. Ha bu mesela bu kromozomların, bu bilgiyi neyin aktardığı bile bilinmiyor 1900'lere gelirken. Şu DNA 1950'lerde çözüldü. Yani geçen yüzyılda hücre deyince bir de mikroskoplar da o kadar kuvvetli değil. Şu anda elektron mikroskop var. O zaman kuvvetli mikroskoplar da yok. Ya böyle jel kıvamında bir şey, ortasında siyah bir leke. Bu da diyorlar ki çekirdek. Herhalde oralarda bir işlem oluyor zannediliyordu. Ya arkadaş bilim ilerledikçe ilerledikçe yani şu DNA çıkıyor ortaya, RNA çıkıyor, ribozom çıkıyor. O kadar karmaşık bilgiler çıkıyor ki ortaya. Bütün şu enzim kompleksler vesaire çıkıyor. Ama bu kafir kafa bu bakıyor ki ya neyi nereden nasıl reddedebilirim? Yani ne yapabilirim de hala böyle inkar edeceğim, diyeceğim ki tesadüf olsun. Ya ne kadar karmaşık, ne kadar olmayacak bir şey ortaya çıkarsa çıksın. Diyorlar ki bir şey uyduralım. Yani bir şey uydurmaları lazım. İlla ki inanmamaları lazım. Ya işte bütün bunlar bir bilgi var işin içinde. Ha bir de şöyle bir şey var. Şimdi bakınız kainatta bu entropinin artması diye bir kural var. Şimdi hep düzensizlik artar. Yani düzen olmaz. Şu hayata baktığın zaman, şu dünya üstüne baktığın zaman ya tek bir hücrede, bitkide, insanda bir düzen var. Halbuki bu düzensizliğin artması gerekiyor. Yani 13,8 milyar yıldır bakıyorsun dünyada işte diğer bütün gezegenlerin devam etmesi de. Yani öyle bir şey var ki mesela üç tane cismi bile biz insan aklımızla Güneş ve Dünya bunun birbirine etkisine göre hesap edebiliyoruz hareketini.
Ay da bunlara çekim uyguladığı için, ay çekim uygulamazsa matematiksel olarak, ay çekim uygulanmazsa 2,5 cisim deniyor. O zaman hesap edebiliyoruz. Ama ay da çekim uyguladığı için hem dünyaya hem güneşe karşılıklı kütle çekim, bizim artık aklımız yetmiyor artık. Diyoruz ki biz artık şeyi gözlüyoruz. Diyoruz ki böyle gözlemlediğimize göre şu şekilde olacak. Matematik hesapla yapamıyoruz o kütle çekim fizik kanununa göre işte şöyle olacak, böyle olacak diye. Çünkü o her bir hareket ettikçe o uzaklık değişiyor. Ona göre bir formüle edemedik onu. Şimdi ama kainata baktığın zaman arkadaş şu kadar milyar galaksi, her birinde şu kadar milyar yıldız, bu kadar gezegen ve bir düzen içinde 13,8 milyar yıldır devam ediyor ve insan hayatına, insan vücuduna da baktığımız zaman şimdi insan vücudunda neler oluyor? Ya öyle bir düzen kurulmuş ki bakın asitlik bazlık mesela işte böyle 7,2, 7,4 gibi böyle kan, hücre içi vesaire o çeşit bir şey vardır, pH vardır. Mesela o pH'ı korumak için bir sürü tampon sistemleri vardır. Enerji üretilir. Bir tek hücrenin içinde işte saniyede şu kadar ATP üretilir kullanmak üzere enerji şu işlemlerle, kimyasal reaksiyonlarda. İşte mitokondride bu yediğimiz, içtiğimiz onlar yani bir enerji üretiliyor, nefes alıyoruz, gidiyoruz orada bir şeyler yakılıyor, işte atık maddeler filan. Büyük bir şey var bizim vücudumuzda. Bütün şu yapı bir düzen içinde devam edip gidiyor. Yani bunun ve kainata baktığımız zaman da büyük bir düzen içinde devam ettiğini görüyoruz. Zaten o birçok programda bahsetmiştim. Mesela Big Bang, büyük patlama oldu. Saniyenin içinde, bir saniyenin işte şu kadar da birinde, 10 üzeri 11'inde mesela saniyenin şu Higgs alanı çöktü. Saniyenin 10 üzeri 11 yani nedir? 10, 100, 3 tane de 1000 milyon milyar, 100 milyar. 100 milyarda birinde saniyenin şu andaki mevcut işte bu proton, nötron, kuarklar onlar yaratılmıştı. Şu andaki mevcut olan şey. 10 binde birinde madde antimadde bir çarpıştı. Enerjiye dönüştü. Milyarda biri kaldı maddenin. 100. saniyede de elektron pozitronlarla çarpıştı. Onlar da gene enerjiye dönüştü. Tam denk sayıda kaldı. Proton, elektron işte onu dengeleyecek şekilde kaldı. Ya bu o saniye içinde, ilk saniyeler içinde. Ama bu Daha kainat yaratılırken o saniye içinde 26 tane ince ayar vardır. Bu 26 ince ayar içinde işte protonun kütlesi, elektriki kuvveti, elektronun kütlesi, işte güçlü zayıf nükleer kuvvetler, elektromanyetik kuvvet, buna karşı şey, işte kütle çekim kuvveti. Mesela onun 10 üzeri 36 katı. 10 üzeri 36 nedir? Milyar, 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 milyar kere, milyar kere, milyar kere, milyar kat kuvvet elektromanyetik kuvvet. Kütle çekim kuvvetinden. Ama kütle çekim kuvveti olmasa kainat dağılır gider. Kainatı bir arada tutuyor. Biz dünya üzerinde durabiliyoruz kütle çekim kuvvetiyle. Elektromanyetik kuvvette de bütün bu kimyasal işlevler oluyor. Ama mesela hidrojen bağı, suyun hidrojen bağı 20'de biri katı gücündedir elektromanyetik kuvvetin. Onunla işte nehirler, gemiler yüzüyor. İşte bu şeyler mesela buz suyun üstünde duruyor, aşağıya doğru donmuyor. Suyun özel bir yapısı var. Ve bütün şu olaylar mesela şeyde şu hidrojen, oksijen şu 104,5 derecedir. Burası biraz artıdır, bura biraz eksidir. Bununla hidrojen bağı kurar. Bütün reaksiyonlar su içinde olabiliyor. Su hayat için. Hücrenin %70 ila 95'i sudur. Su içinde oluyor bütün işler. Mesela suya bu şekilde özellik verilmiş. İşte yani şeye baktığın zaman şöyle kainattaki elementlere, suya, ha ilk yaratılışta mesela 26 tane ince ayar var. Bu 26 ince ayarın ve birinci saniyeden itibaren şu kainatın genişleme hızıdır, işte diğer bütün o kuvvetlerdir. Bunlar o kuvvetli olmasını gerektiren hiçbir şey yok. Olmasa hayat olmaz. Bu 26 ayarın bir araya gelmesi lazım. Onların bir araya gelme ihtimali 10 üzeri eksi 47. Yani 10 üzeri 47 tane kainat olsa 17, 10 üzeri 47 tane ancak bir tanesinde böyle bir şey olabilir. Yani trilyon, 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 trilyon tane kainat olsa ancak böyle bir şey olabilir. Bu ihtimaller tutabilir. Yani fizik aleme de baktığın zaman nereye baksan bir bilgi var. Kainatta bir bilgi var. Bir de daha da ilginci, şimdi Allah bize öyle bir akıl fikir vermiş ki bunu birçok programda bahsettim bunu. Ya mesela 10 yaşında çocuk kadar aklımız olsa biz hiçbir şey anlamayız bunlar. Bir şey anlamayız ki biz. En zekimiz 10 yaşında çocuk aklında olsa. Ama hayatı devam ettirirsin. Yani işte çiftçilik yaparsın, ticaret yaparsın, başka bir şeyler yaparsın. Şu işleri anlayamazsın ama.
Bu işleri anlayabilmek için şu mevcut akıl zekada bir de bazılarımızı daha zeki de yaratıyor Allah Teala. Bir de ihtiyaç olduğu anda mesela 1900'lere doğru Allah'ı inkar fikri çok şiddetli. İşte bu Darwin'in evrim fikri, işte bu Marx'ı, şuyu buyu, bunlar hep bu 19. yüzyılda. Hatta o şeyde diyor ya, Tanrı öldü diyor. İşte haşa Nietzsche diyor değil mi? Tanrı öldü diye. Peki ne oldu? 1900'lerden sonra Allah Teala hep de 1900'lü yıllarda ortaya çıktı bu. Kainatın sonradan yaratıldığı. Big Bang ile 100 yıl direndiler kainatın sonradan yaratıldığına. 64'e kadar kabul etmediler. 64'te kabul ettiler. İşte hala dediler işte şu nerede, bu nerede, bu 2000'lerde filan bile hala bazı aradıkları şey bulunuyordu. İşte diyorlar ki böyle bir pürüzlük olması lazım. O nerede? O da uzaya çıkınca tespit edilebildi o. Ama 64'ten sonra aşağı yukarı kırıldı bu şey inkarı. Yani Big Bang artık böyle kabul çok kuvvetlendi 64'ten sonra. İşte bu 50'ler, bu 1950'ler, işte bu DNA RNA'nın ortaya çıkması, bu RNA'nın işlevleri vesaire 60, 70, 80 şu mikro RNA'ları filan ben okurken bile mikro RNA'lar bilinmiyordu. Daha sonra ortaya çıktı. Bu işte 80'lerde bilinmiyordu bu mikro RNA'lar. Sonra ortaya çıktı. Ya şimdi bilgi arttıkça biz anlayabiliyoruz bunu. Kainatın ilk yaratıldığı zamanı, hücreyi, ya her şeyi anlayabildiğin halde, bu kadar karmaşıklık olduğunu anlayabildiğin, şu hesapları yapabildiğin halde hala birileri ya nasıl ederim de Allah'ı inkar ederim. Ve şu akıl fikir mesela şu maddi kafa ya nasıl akledebiliyor? Orada ne var ki? Orada yani beynimizde ne var? İşte yağ var. Bu şeyde yağ ağırlıklıdır beynimiz. Bu nöronlarda işte yağ var, su var, işte çeşitli başka şeyler var, tabii proteinler var vesaire. İşte beynimizde onlar bakıyorsun, onlar böyle bir şey nasıl şey yapsın ki? O elektrik akımıdır. Şu fikir, düşünce de elektrik akımıyladır. Ya belli ki ayrı bir ruh var. O beynimizi kullanan. Ruhun başka bir şey olduğunu anlıyorsun. Bir düşüncem var, fikrim var. Mesela bunu bile işte bu maddi beynin işlevi gibi anlamaya çalışıyorlar. Ya hücrelere bakıyorsun, işte bu mükemmel mekanizmalara bakıyorsun. Hala onu evrime, yani nasıl ederim Allah'ı inkar ederim. Bilgiyi fark ettiğin anda, yani kainat yaratılırken o ilk saniye içinde o 26 tane ince ayarı kim seçti? Birini seçip tercih etmesi lazım. Yani şu şekilde olacak diye. Yani elektromanyetik kuvvet niye o kuvvette ki? Daha kuvvetli daha az olabilirdi.
İşte kütle çekim kuvveti niye o kuvvette ki? Şu hidrojen bağının onun bir çekim kuvveti niye o kuvvette ki? Güçlü zayıf nükleer kuvvet, bir protonun büyüklüğü, nötronun büyüklüğü, o elektriki kuvveti, işte o nötrinoları vesaire, onlar niye o kuvvette ki? Bir tercih var. Hatta bu Fred Hoyle diyor ki ya bu karbon nasıl oluşur diyor. Karbonun olması çok tuhaf diyor. İşte oradan da bu şeyle helyum, berilyum, onların işte uyarılmış enerjileri karbonun uyarılmış enerjisine bakılıyor ki ondan uyumlu, oradan oraya atlıyor karbon. Yoksa karbon da olmaması gerekiyor, oluşmaması gerekiyor. Ya bir sürü şey tercih edilmiş, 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 şu kadar çok tercih görüyorsun. İşte biri de öyle diyor, diyor ki Tanrı diyor, bir fizikçi, böyle diyor 26. ayar ondan diyor kainat yürüyor. Şimdi diyor bakınca diyor, peki diyor Tanrı diyor bu 26 ince ayarı kullanmadan yanlış ayarlarla kainatı yürütseydi de biz diyor inayetini görseydik. Bu nasıl kafirlik? Ya sana Allah bu kadar ince ince birinin, yani bir kudret, ilim, hikmet, kudret sahibi tercih etmiş, sana bunu gösteriyor. Nasıl çamura yatacağını bilmiyor. Ve şu evrimde baştan sona çamura yatmadan ibarettir. Onu söyleyeyim. Bilhassa evrim teorisi tesadüfe bağlamaya çalışıyor bu işleri. İşte bana gelen soru da o, tesadüfen olabilir mi? Tesadüfen, yani matematik bilimine göre tesadüfen ne kainat var olabilir, ne canlılık var olabilir. Bir tane bakteri, bir RNA molekülü, bak tesadüfen bir tane RNA molekülü. Şu saf, şu malzemenin seçilmesi ihtimali 10 üzeri 109'dur. Bir tane 101 tek çeşit RNA molekülü. Tek bir çeşit ribozim denecek 100 bazlık bir RNA molekülünün tesadüfen oluşma ihtimali işte 10 üzeri 60'tır. O da 10 üzeri 50 kilogram RNA olacak ki yani şu şeyin işte 100 milyon katı, Samanyolu galaksisinin 100 milyon katı kütlede saf RNA olacak. Şu saf RNA'dan bunun 100 milyon katı kütlede olacak. Ondan bir tanesi bir tane ribozim tesadüfen olabilir. Bir tane ribozim. Ama bir insanın vücudunda işte enzime baksan işte 75 bin o şekilde şey var, gen var.
Evet arkadaşlar, tesadüfen olmaz yani hayat. Bununla da evrim programını inşallah tamamlamış oldum. Evrimle alakalı. İşte gene dediğim gibi bunları bir yazıya döküp de bir kitap olarak çıkartmaya çalışacağım. Belki kitap da hiç daha böyle yaptığım bir şey değil. İşte bunu yani tam nasıl bir format veririm? İşte tekrarlardan nihayet arındırmış olurum. Üzerinde de düşünürüz daha kolay okunsun diye. İşte bir yayın evi böyle resimleme falan şeyleri de yapıyor dedi arkadaş yayın evi. O şekilde Allah nasip ederse siz de dua edin. Allah kolaylaştırsın. Bu kitabı inşallah bir çıkarabilirsin. Son 10 yıldır böyle aşağı yukarı bayağı şeyin büyük bir bölümünü bu evrim mevzunu anlamaya verdim. Epey de bir kozmoloji çalıştım işte. O kozmolojiyi de bakalım ama şu evrim mevzu bu şekilde çalışan birini daha bilmiyorum ben bu kadar kapsamlı bir şekilde. Bunu inşallah bir kitap yapma nasip olursa dua da edin. Yani Allah kolaylaştırsın diye dua edin. Muhterem arkadaşlar. Birkaç tane gündemle alakalı video çekip ondan sonra bunu tam ne kadar zamanda da yapabilirim onu da bilmiyorum. Yani bir deneyeceğiz. Yani yazılı şekilde şu anda elimde. Onu nasıl düzenleme yaparım bilmiyorum artık. Selamun Aleyküm.